Daha doğduğun gün kaderin yazılmış olurdu. Ne kahraman olurdun ne de hain. Sadece emir kuluydun. Senin işin adalet değil, infazdı. Ve o infazların sessizliği padişahın düzenini ayakta tutan görünmez bir korkuydu. Sarayın en loş odalarında padişahın bir fısıltısı senin için ferman demekti. Kimin öleceğini bilmezdin. Sadece görevini uygulardın. Geceleri sarayın taş koridorlarında yankılanan adımların herkes için ölümün habercisiydi. Sabah olduğunda o adımların izi bile kalmazdı. Kimse adını anmazdı. Çünkü cellat Osmanlı'da sadece görevini yapardı. Ve o görev yaşamak kadar sessiz, ölmek kadar kesindi. Görev bittiğinde ne alkış olurdu ne de dua. Hatta çoğu zaman beddualarla anılırdın. Bu yüzden mezar taşında ismin bile yazmazdı. Kaderin buydu. Bir imparatorluğun sessiz bekçisi ve tarihin en soğuk mesleğinin en görünmez yüzü. Sarayın diğer ağaları hünkâra hizmet etmek için güzel sözler öğrenir. Tatlı dilleriyle makam ve servet kazanırlar. Ama siz onlardan daha büyük bir hizmet için buradasınız. Siz devletin en büyük sırrını öğrenmek ve korumak için seçildiniz. Devletin bekası sadakatle değil, sessizlikle korunur.
İsteseler de ses çıkaramazlar zaten ağam. Dilsiz bunlar. Hatta bazılarının kulağı bile işitmiyor.
Biliyorum ama yine de nizamı öğrenecekler. Sizin dilinizin olmaması kusur değil, bir lütuftur. Sizin en büyük gücünüzdür. Çünkü siz padişahın iradesini duyacak, görecek ama asla anlatamayacaksınız. Siz bir paşanın son yalvarışını, bir hainin son nefesini duyacaksınız. Ama o sır sizinle beraber mezara gidecek.
Ağanızı duydunuz. Sizin diliniz bu olacak. Hepiniz işaret dili öğreneceksiniz.
Bugünden itibaren adınız yok, aileniz yok, geçmişiniz yok. Tek aileniz bu ocak, tek babanız hünkârımızdır. Sizin işiniz adalet değil, infazdır. Ve ilk dersiniz unutmak, tek göreviniz can almaktır.
Gördüğünüz her şeyi, duyduğunuz her şeyi ve bugün bu odaya girmeden önce kim olduğunuzu unutacaksınız. Sen, o elindeki ne senin?
Görüyor musun? Yeni anlattık ama biri dersi çabuk unutmuş. Hala geçmişini yanında taşıyor.
Eski hayatının bütün izlerini zamanla üzerinden söküp atacağız, hiç merak etme. Geçmişiniz öldü. Burası da sizin mezarınız. Bir daha zayıflığınızı görürsem çok sevdiğiniz geçmişinizi... Neyse.